Türkiye'nin bir numarasındasınız arkadaşlar. Number One TV'desiniz ve her gün saat 17.30 olduğunda biliyorsunuz bir klasik var Number One TV'de. Avea On Air başlıyor Zeynep'le ve Kemal'le her zamanki gibi. Efendim yine biliyorsunuz her zaman Avea On Air olarak zıpkın gibi, fişek gibi en hareketli, en enerjik konuklar <laughs> bizde oluyor. Sevgili Lara bugün bizimle beraber. Bizi kırmadın, buralara geldin. Çok buralara kadar geldin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz tabii ki.
Geldim. Ben teşekkür ederim. Ama siz benden daha enerji.
Ama yok, hakikaten herhalde bizim tarihimizdeki en hareketli konuk olarak Lara geçecek bu arada diye düşünüyorum.
Bak ben bugün çok duruyorum. <laughs>
Evet, bizim enerjimiz seni bastırdı.
Vallahi öyle biraz sonra yavaş yavaş açılmaya başlayacağım.
Kesinlikle.
Yayın öncesi güzel konuşuyorduk da.
Güzel bir konuş. Biz bu aralarda dedikodu yapıyorduk. Kendi aramızda bir telefon macerası var. Onu anlattıracağız bir ara.
Oo vallahi anladım.
<laughs>
<laughs>
Anlatacağız onu. Şimdi Lara'cığım, tabii ki böyle hareketli dedik, enerjik dedik.
Efendim.
Yani belki sana çok soruldu ama ben de merak ediyorum.
Hı, evet.
Hakikaten sosyal yaşantında da o kliplerde gördüğümüz kadar böyle işte renkli, enerjik bir insan mısın? Ve şunu sormak istiyorum, yorulmuyor musun?
Yorulmuyorum. Hakikaten enerjik bir insanım. Bu enerjim de çocukluğumdan beri geliyor. Spor yapıyorum, yüzüyorum, sigara ve alkol kullanmıyorum.
Ne güzel.
Hayatıma dikkat ediyorum. Gece yaşantısı yok. Bunlar çok önemlidir. Yani bir
Evet.
Kesinlikle.
sanatçının özel yaşantısı bence çok önemlidir. Bunlara dikkat ediyorum. O yüzden hiç yorulmuyorum yani.
Bu enerji nereye gitsin o zaman tabii böyle danslara manslara gidiyor.
İşte kliplere gidiyor işte.
Tabii.
Kliplere gidiyor.
Kliplere, ekranlara, insanlara.
Tabii. Son video klibin hakikaten süperdi.
Evet.
Çok beğendim. Şarkı çok güzel bir kere.
Ya orada çok güzel bir kadın ifadesi yok ama. Yani bu ben klibi izlediğimde ona karar verdim. Baktım orada çok güzel bir kadın yok ama tabii anlayanlar anlıyor. Çok Avrupa'yı bir klip oldu o.
Evet, evet.
Evet.
Şarkıyla bütünleşti. Özellikle o su sahneleri falan bayağı bir hastalandım.
Kesinlikle. Evet.
Hala düzelemedim yani böyle bir şey.
Geçmişler olsun diyoruz buradan.
<laughs> Sağ olun.
Evet. Peki şey var mesela bu son dönemlerde bir furya şeklinde böyle R&B işte dansçılar falan.
Evet.
Biz seni zaten biliyoruz dansçı kişiliğini.
Hı hı.
Hı hı.
Yani sen nasıl değerlendiriyorsun? Yani bu kliplerde hep böyle dansçılar oynatılıyor. Yani iyi işler yapanlar var bunların adına. Bir de kötü işler yapan var ki sen bir dansçı olarak nasıl görüyorsun?
Evet.
Bu tür işleri diyeyim yani.
Tabii ki ben R&B müzikleri çok beğeniyorum.
Ha, evet.
Bu örnekleri de var dünyada. Zaten iyi olanları insanlar ayırt ediyor, kötü olanlarını da biliyorlar.
Evet.
Ve benim üçüncü albümde bir R&B yapma olasılığım var. Şu anda dünyaca ünlü bir sanatçıyla görüşüyorum.
Öyle mi?
İsmini vermemde de herhalde bir sakınca yoktur. Bir Papa Bear var örneğin.
Oo.
Onunla şu anda görüşüyorum. Belki üçüncü albüm neden olmasın? Ben de bir R&B tarzı çıkabilirim. Artık gitgide
Vallahi çok da güzel olur.
Yakışır. Yakışır.
farklı farklı bir şey yapmak istiyorum yani.
Evet, çok da güzel olur aslında.
Evet.
Hemen o zaman senin şu Adam Gibi Adam adlı bu seneki <laughs> ikinci albümün çıkış parçası değil mi?
Sana var da adam gibi. <laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam.
İkinci albümün evet ikinci çıkış şarkısı. Birinci Katmer Katmer.
Katmer Katmer mi ilk çıkan?
Evet ikinci Adam Gibi Adam.
Tamam, o zaman ikinci albümün ikinci parçası da diyelim. Adam Gibi Adam, ardından Number One TV ekrandaki birliklerimiz kaldığı yerden devam etsin.